AmorMundi. Her hafta bir araya gelip gündemin dışından ama hayatın içinden konuşuyoruz. Yüzeyde kalmak istiyor, ara ara derinlere de çapa atıyoruz. Konuştuklarımız büyük ölçüde doğaçlama. Öyle de kalsın istiyoruz. Dinleyin geçin, keyfinize bakın. Amor Mundi'ye hoş geldiniz.
Herkese merhaba, ben Kamil Yıldız. Bugün korku üzerine konuşacaktık. Ben tek başıma olduğum için sadece ben konuşacağım. Niye böyle oldu? Biz pazar günü bir araya gelemeyeceğimizi biliyorduk. O yüzden önceden bir kayıt aldık ve bunun duyurusunu da yaptık. Cuma günü bir araya geldik ve korku üzerine Ramazan, Yavuz ve ben konuştuk. Bülent bu aralar atölye çalışmaları yürütüyor çeviri üzerine. O yüzden bir süre aramızda yok. Onunla da bu çeviri atölyesi bittikten sonra bir program çeviriler üzerine yapmayı planlıyoruz. Neyse, Cuma günü e, aldığımız kayıt sonradan fark ettik biz. E, bozuk çıktı. Yani niye bozuk çıktı? Teknik sebeplerle mikrofonu bilgisayara bağlamıştık. Ama seçmeyi unutmuşuz. Önceden de denemedik. Çünkü ne de olsa çalışan bir sistemimiz var. Her zamanki gibi başlattık. Kaydı da geçtik. Yani siz siz olun, gene de bir deneme kaydı alın. O yüzden bugün ben belki de üç kere sesi kontrol ettim. Gene de çok iyi olmayabilir e, bu kayıt. Onu bilemiyorum. E, neyse, dolayısıyla bugün korku üzerine ben konuşacağım. Konuyu da değiştirmedik. E, şundan, o gün Cuma günü biz hepimiz bir saat boyunca konuştuk. Kayıt bozuk çıkınca tekrar kayıt alalım dedik. Yani böyle yayımlayamayız bunu. Ee, yarım saat uğraşınca bunu düzeltemeyeceğimizi anlayınca, e, böyle arkadan gelen sesleri temizleyemeyince yeni bir kayıt almaya başladık. Orada da bir on beş yirmi dakika sonra şunu fark ettik. Çok zor. Yani aynı şeyleri yinelemek, tekrar etmek bu oldukça zor bir şey. Ee, bu, bu, bunu da hiçbirimiz sevmiyoruz. Yani ben de, onlar da. O yüzden vazgeçtik. Dolayısıyla ortaya şöyle bir sorun çıktı. Pazar günü ne olacak? Pazar günü ne olacak meselesini şöyle hallettiler. Mikrofon bende kaldı. Daha doğrusu zorla benim çantama kondu. Çantama bile konmadı ya. Bir, bir torbaya yerleştirildi ve niyeyse o akşam ayrılırken benim, bende kaldı o. Ve benden de şunu talep etti arkadaşlar. O günün özeti bir kayıt.
Ama böyle bir şey yapabileceğimi sanmıyorum. Gene de başlangıç başlangıçta e, söyledikleri birkaç şeye belki referansta bulunabileceğim. Ramazan ve Yavuz'un söylediği birkaç şeye ama onun dışında kaydı tekrar dinlemedim. Kim ne dedi, neyi nasıl konuştuk pek de hatırlamıyorum. Ee, belki de öylesi daha iyi. Yani unutmak daha iyi olabilir. Neyse, bu uzun bir giriş oldu. Bunu bir tarafa bırakayım. Şöyle başlayacağım bugün ee, ve bundan sonraki kayıtlarda da böyle başlamayı düşünüyoruz. Dinleyicilerin YouTube kanalına yazdıkları yorumlar, yaptıkları değerlendirmeler, onların bazılarını burada sizinle paylaşacağız, burada okuyacağız. O yüzden yorumlarınızı, önerilerinizi bekliyoruz. Hatta teknik konularda o kadar beceriksiz kişileriz ki biz artık bunu açık açık da söyleyebiliriz bu faciadan sonra. Yani bu konularda da destekler, desteklere açığız. Ee, bazı şeyleri yapamıyoruz, beceremiyoruz. Mesela şunu planlıyoruz. Bir görüntülü e, kayıt, e, bunu gerçekleştireceğiz. Sanırım bir e, kitapçıda e, bir kayıt alacağız. Bununla ilgili iletişime geçtiğimiz kişiler de oldu. Eğer böyle bir şeyi başarırsak belki ayda bir ya da işte beş programdan sonra bir tane e, görüntülü bir program kaydı e, yapabiliriz. Bakalım, yani bunu düşünüyoruz çünkü gelen yorumlarda da vardı bu, e, önerilerde de vardı bu, görüntülü olsa iyi olur diye. Düşünmediğimiz bir şey değil e, ama planlıyoruz bunu. Muhtemelen de bir ay ya da iki ay içerisinde böyle bir şey yapabileceğiz. E, o konuda da her, her yani diğer ses kayıt meselesinde olduğu gibi o konuda da desteklere biz açığız. Ee, buradan duyurulur. Evet, e, ne yapacaktım ben? Ha, yorumları okuyacaktım. Şimdi başka yorumlar da var. Mesela e, eski programlar için yazılanlar ama o kadar eskiye gidemedim ve son bir iki programdaki yorumlardan birkaç tanesini aldım. Şimdi sizinle paylaşacağım bunların bazılarını. Bir tanesi e, zaman üzerine, pardon, e, yalan üzerine. O gün ben yoktum. Yalan üzerine Bülent, Yavuz ve Ramazan konuşmuştu. O programla ilgili Dilek Seçkin Sayan, Dilek Hanım şöyle bir yorumda bulunmuş.
Ahlak, insanın toplumsal yaşantısında farklı koşullarda farklı değerlerle geliştirdiği bir kavramken, vicdan evrimin Homo sapiens'e tek başına ayakta kalamayacağı içgüdüsüyle yerleştirdiği bir duygu. İkisi de yalan ve gerçek için sınırlarımızı belirler diye bir yorum yapmış. Tabii buradaki ahlak ve vicdan ayrımı bizim Cuma günü de bu yorumları okumuştuk kayıt alırken. Beğenmiştik böyle bir ayrımı. Yani vicdan daha köklü, içgüdü gibi yerleşik ele alınmış. Dilek Hanım öyle bir ayrım yapmış ki bu bizim de e, hoşumuza gitmişti. Ahlak sanki böyle bir kurallar bütünü ama vicdan daha böyle özsel, içgüdüye yakın bir duygu olarak yorumluyor. Tabii bunlar uzun boylu meseleler ama böyle bir ayrım, böyle bir yorum e, hiç de fena olmamış. Bir diğer yorum gene yalanla ilgili programda Orkun. Orkun Bey şöyle bir yorum yapmış. Konu güzel ve akıcı olmuş. Bunu yalanla ilgili program için söylüyor. Görüntülü de dinlemek isteriz demiş. İşte böyle başka dinleyicilerden de dönüşler oldu. Yani görüntülü yapsanız iyi olur diye biz de bunun üzerine konuşmaya başladık. Size de programın başında söylediğim gibi böyle bir planlamamız var. Bir yorum daha var. Bu yorumda en son bir Proust anketine cevap. Bu anket sorularını o gün de Ramazan benim gibi bir başına kalmıştı. Ramazan cevaplamıştı. Ayşe Saygılar Umur. Ayşe Hanım şöyle bir yorumda bulunmuş. Soruların günümüze gelene kadar klişeleşmesine karşın senin cevapların kendi fikir ve his dünyanı yansıtan oldukça özgün cevaplar olmuş. Gerçek hayattaki kadın kahramanınız sorusuna çoğu erkek annem, eşim ya da çocukluk öğretmenim gibi cevaplar verirken soruyu ergene sorulacak bir soru olarak görüp, ki bana göre de öyle, ilginç bir cevap vermen sıra dışı. Bu soruya benim cevabım ise çocukluk ve gençlik yaşamlarımızda kahramanlar ediniriz şeklinde olurdu. Olgunluk yaşamlarımızda yavaş yavaş içimizde öldürmeye başlarız bu kahramanları. O yüzden kahramanım dediğim hiç kimse yok gerçek hayatta. Böyle e, biraz uzunca da bir yorum, devamı da var bunun. Tarihi karakter olarak İsa peygamberin annesi Meryem diyebilirim. Cevap vermek istediğim bir diğer soru, bir erkekte en beğendiğiniz özellik. Bu soruya şöyle cevap verirdim diyor. Bir kadına ne zaman kadın olarak, ne zaman cinsiyetinden bağımsız insan olarak muamelede bulunacağını bilen erkek özellikli erkektir bence diye cevap verirdim diyor Ayşe Hanım.
Evet, başka yorumlar da var ama şimdilik bu üçüyle yetinelim. Bundan sonraki programlarda değerlendirme, yorum ve önerilerinizi paylaşacağız. Şimdi ben konumuza döneyim. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Evet. Şimdi korku. O gün Cuma günü bir araya geldiğimiz zaman başladığımızda ben herkesten bir korku nedir böyle bir tanım e, istemiştim. Öyle sormuştum. Peki korku nedir demiştim. Ramazan Nişanyan'ın etimoloji sözlüğüne bakmış. Çünkü şeyi merak etmiş. Korkuyla korumak arasında bir anlam, bir kökensel bir ilişki var mı diye. Ve hakikaten de varmış. Yani etimolojisinde, kelimenin etimolojisinde korumakla korku arasında bir yakınlık var. Ee, benim de hemen aklıma tarlalardaki korkuluklar geldi. Çünkü onların da yaptığı şey korkutarak korumak. Yani böyle bir bağlantı var. Bu bizim ilgimizi çekmişti. İlginç bir bilgi bu. Yavuz ne demişti? Yavuz zaten bir tarihçi olduğu için her şeyi tarihsel bir sürece yerleştiriyor. O da şöyle bir şey demişti. Toplumların geçmiş deneyimleri, geçmişteki yaşadıkları, yani kolektif e, toplumsal bir hafıza, bir bellek var ve toplumlar şimdiki yaşantılarına getirdikleri kuralları ya da şimdiki e, yaşamlarındaki çekingenlikleri, sakınımlarını borçlu oldukları şeyin daha önceki korkutucu feci olayların hala hafızalarda yer etmesi ya da hala hafızalarda sürmesi üzerinden e, nasıl demişti onu, dur bakayım toparlamaya çalışayım. Yani toplumlar geçmişteki feci olaylardan bir korku yiyerek bugünlerini kurdular şeklinde, kuruyorlar şeklinde. Yani korkunun da hem toplumsallaşma, devletleşme hem de bir arada kalma ve bunun için getirilen gerekli olan kuralları e, etkilemesi söz konusu. Böyle bir şeyler söylemişti. Artık bilmiyorum, <laughs> Yavuz bir sonraki programda isterse daha iyi kendisi e, ifade eder. E, doğrusu bundan sonra da onların neler dediğini e, burada size e, aktaramayacağım. Çünkü gördüğünüz gibi ben de hatırlayamıyorum. E, ben ne demiştim o gün? Madem başlangıçları aktarıyoruz. Ben de şöyle demiştim.
Ee, korku bedenin ürpertisi, kaygı da zihnin ürpertisi gibi geliyor bana demiştim. Sonra da ikinci kayda geçtiğimizde hani size demiştim teknik sorundan dolayı tekrar kayda girdik. O zaman da bir şeyleri yinelemek zor olduğu için e, aynı şeyleri konuşurken bu defa da e, korku bedenin ve zihnin ürpertisidir şeklinde bir tanım yapmıştım. Niye böyle bir tanım yapmıştım ben? Muhtemelen şundan dolayı geçen geçen hafta benim e, biraz hastalıklarla geçti. Öksürük haplarıyla geçti gibi bir şey. E, Ahmet Haşim'in bu şirketi Hayriye vapurları var. E, yani onun zamanında bu vapurlar galiba boyanıyor. Sarıya boyamışlar vapurları. Haşim de pek sevmiyor bunu. Yani şiirlerinde her ne kadar sarı renk varsa da bu vapurlardaki sarı rengi sevmiyor. Onun için yazdığı bir yazıda şöyle diyordu. Sarı için kolera, sancı ve baygınlık olan bu renk diye bir, bir tanımlama yapıp ondan sonra eleştiriye devam ediyordu. Benim de son bir haftam kolera, sancı ve baygınlık şeklinde öksürük haplarıyla geçti. O yüzden de bedenin ürpertisini duydum. Ve korku hep bir şeyin kaybolması, yitmesi, yokluğa karışması gibi bir şey. Yani buna çözünebiliyor. Yani niye korkuyoruz? Bir şeyler bizden alınacak ya da bedenimize bir zarar gelecek. Bunun gibi şeyler. O yüzden korku böyle bedenin ürpertisi gibi bana geldi. Biraz da tabii böyle dememde şunun da etkisi var. Kierkegaard'ın kaygı kavramı üzerine yaptığı çalışmada şöyle bir ayrıma gidiyordu o. Korku daima bir şeyden korkudur, bir şeyin korkusudur. Dolayısıyla korkunun bir nesnesi vardır. Daha somut bir şeydir o. Kaygı ise nesnesizdir diyordu. Muhtemelen bu iki şey birleşip benim zihnimde korku bedenin ve ruh şey zihnin ürpertisine dönüştü. Ee, toplum yaşamında peki korku üzerine bir ahlak geliştirilebilir mi? Sanırım buna benzer bir şeyler de konuştuk. Yani korku üzerine bir ahlak kurulabilir mi? Kurulabilir. Zaten olup biten de bu gibi görünüyor.
Tabii doğru değil bu. Çünkü ahlak için bir özgürlük gerekiyor. Özgürlüğü elinden alınmış kimsenin de tercihlerini yapıp etmelerinin ahlaki olduğu pek söylenemez. E, korku üzerine geliştirilecek olan her şeyde de korku verdiğiniz birisinden bir beklenti söz konusu olduğu için dolayısıyla korku üzerine aslında bir ahlak inşa edilemez. Fakat ne inşa ediliyor? Toplum hayatında belli kurallıklar var. Yani bir şekilde yaşama kurallar veriliyor. Kuralsız, kuralsız olmuyor. Bazı şeyler yasak. Yani bir ceza da söz konusu. Bunlar nasıl mümkün oluyor? E, bu da egemen olanın, yani gücü elinde tutanın e, böyle bir hakkı, bir yetkisi, bir e, cezalandırması söz konusu olduğu için insanların çoğu korktukları için bir şey yapmıyorlar. Muhtemelen de zaten e, bu Kant olsun, ondan sonraki bütün büyük filozoflar olsun, ahlak sadece çok az insanın erişebileceği bir şey gibi görünüyor. Yani yüzde doksan e, herhalde korktuğu için işte üzerinde uzlaşılmış e, iyiyi seçen, üzerinde uzlaşılmış kötüden kaçınan ya da kaçınacak şekilde gündelik yaşama karışıyor. E, belki böyle şeyler söylenebilir. E, bilemiyorum. E, ama korkuda bir şey var. Yani korku yöneticilerin araç olarak da kullanabildiği bir şey. Kullandığı da bir şey zaten. Ee, yani toplulukları, insanları nasıl e, güdüyorlar? E, korkuyla, e, sürekli de korkuda tutamazsınız insanları. Bir çaresizlik yaratır o. Kararsız bir duygu olması lazım. Sürekli hali çaresizlik doğurur. E, dolayısıyla arada bir umut, arada bir korku. Yönetim için çok iyi mekanizmalar bunlar. Toplumsal yaşamda böyle bir yönde var. Yani gördüğünüz gibi aşağı yukarı galiba işe yaramayan bir duygu yok. Korku da öyle bir şey. Bir de şu var. Ee, ölüm korkusu. Ölüm korkusu var. Başka birçok korku da sayabiliriz tabii.
Ee, ama ölüm korkusu çok baskın, çok güçlü görünüyor. Belki bende şöyle bir şey de var. Ee, ölüm korkusuna dayanarak geliştirilmiş hiçbir düşünceye e, bir yakınlık da duyamıyorum. E, yani ölüm korkusu sanki gereğince yaşanmamış bir yaşamın sonucunda ortaya çıkan kötü bir duygu. Ama gene de e, bir şeyleri yitirme, yok olma, bunların hepsi nihayetinde bir ölüm duygusu olarak daha geniş bir anlamda belki tanımlanabilir. Eh, öyle tanımlarsak o zaman da deriz ki işte bütün e, kayıplar için ölüm korkusu söz konusudur. Biraz su içeyim. Ama e, ölüm ölüm korkusu, bir de kıskançlık korkusu, ya kıskançlık duygusu. Bu ikisi e, her zaman böyle değildi tabii. Yani deli gibi kıskançlıklar duydum ben. E, ölümden de korktuğum zamanlar oldu. Ama bir yerden sonra şöyle hissettim. Galiba gereğince yaşanmamış hayatın iki belirtisi var. Biri ölüm korkusu, biri de kıskançlık duygusu. Yani bunları bence e, aşmak, yenmek gerekiyor. E, bu da e, nasıl olur bilmiyorum ben. Ama şu an ölüm korkusu, o gün Cuma günü konuşurken de Yavuz da öyle demişti. Yani onun da umurunda değildi ölüm korkusu. Ölüm korkusu değil, daha yakın, daha burada olan bazı durumlar için endişeler, korkularımız oluyor ama özgür bir insanın en az düşündüğü şeydir ölüm korkusu diyerek Spinoza'yı da anmış olalım. Geçelim bu bahsi. Bir şeye daha değinmek istiyorum. O da şu. Mesela yalnızlık. Şimdi ölüm korkusu onun yanında bilemiyorum, bana daha zayıf geliyor. Yalnızlık bence daha güçlü bir korku kaynağı. Ee, yalnızlık insanı niye korkutuyor? Ya da yalnızlıklı insanın başına ne geliyor? Şöyle bir şey, e, yalnız, yani yeterince yalnız kalmış olanların bence sezdiği e, şeyler şimdi benim söyleyeceklerim. O da bir tanesi şu olabilir.
Yalnızlık e, çelişkili görünebilecek bir şey bu söyleyeceğim ama yalnızlık zaman alan bir şey. Yani yalnızken zamanınız çoğalmaz. Yalnızken, yalnızken zamanınız azalır. Zaman alan bir şeydir yalnızlık. Çünkü bir şekilde o yalnızlık yaratıcı bir faaliyetle varlığa dönüştürülmemişse, etkin kılınmamışsa uzun süren yalnızlıklarda bir zaman yitimi söz konusu. Zaman alıyor bir şekilde yalnızlık. Hiçbir işe de yaramıyor. Geçmek de bilmiyor, bir işe de yaramıyor. Ee, tabii burada maruz kalınmış bir yalnızlık durumu da söz konusu. Ama yeterince yalnız kalmış olanlar sanırım bu burada en azından e, sezgisel olarak söylediğim şeyleri e, kendilerine yakın hissedeceklerdir. E, bir şey daha oluyor yalnızlıkta. O da şu: yalnızken insan alın, yani uzun süren yalnızlık insanı alınganlaştırır. Çünkü her şeyi hayal gücü kendisiyle ilgili kurmaya başlar. Olup biten her şeyi. E, bu da kötü bir ruh durumu doğurur. Yani alıngan bir kişiye dönüşür insan. Hiçbir şey olmuyorken her şeyi kendisiyle ilgili kafasında kuracağı için. O yüzden yalnızlık kötü bir kötü bir durum. Yani övülecek de bence hiçbir tarafı yok. Yani nasıl övülebilir yalnızlık? İşte ne bileyim, bir köşeye çekilmek istersin, çekilirsin. Bir şeylere kendini vereceksindir. Kitabını alıp okuyacaksın, müziğini dinleyeceksin, biraz uzanacaksın. Ne bileyim, yani tercih ettiğin bir şeyse tamam, güzel. Ee, ama bir alışkanlık, bir üşengeçlik e, ve sosyal yeteneklerini yitirmekten doğan e, uzun süreli bir yalnızlık, maruz kaldığım bir yalnızlık pek de övülesi bir şey değil. İşin fenası şu, ne yaparsak yapalım zaten bir başınayız. Yani bir başınalıktan kurtulmamız mümkün değil. Evet, yalnızlık. Yalnızlığı övmek isterdim. İlginç bir şekilde övemedim. Yani e, sevgili yalnızlığım ve alışkanlıklarım tehlike altında gibi hissettiğim dönemler oluyordu çünkü. Neyse, e, uzun süren yalnızlık insanın vaktini alır ve insanı alıngı, alınganlaştırır e, dedim. Bunun korkuyla ne ilgisi var? Şöyle bir ilgisi var. Yani korktuğumuz şeylerden birisi bu yalnızlık.
Yani gün ışığında değil de muhtemelen geceleyin ve yalnız, uzun süren bir yalnızlık bence korkutucu bir şey. Ölüm bunun yanına bence yaklaşamaz. Evet, e, yani fazla e, kendimizi yalnızlığa kaptırmamızın lüzumu yok. Zaten bir başınayız. Başka neler söylenebilir? Saate de bakayım. Bu program muhtemelen kısa sürecek. E, çünkü şu an aklıma da pek bir şey gelmiyor. E, programın e, sonlarında bundan sonra sizinle o hafta ya da en son okuduğumuz, izlediğimiz, sevdiğimiz, dinlediğimiz e, filmler, müzikler, e, okuduğumuz kitaplar, e, bunlardan da e, bunları da paylaşmak istiyoruz. İşte herkes o hafta en çok neyden keyif aldıysa, işte okuduğu kitap olabilir, izlediği film olabilir. Bunları da bizimle e, paylaşsın istiyoruz. Yani biz kendi aramızda paylaşalım. Siz de eğer sizde de bir merak, heyecan uyandırırsa, vaktiniz olursa e, belki onlara da bir bakarsınız. Ama bundan sonra başlarken yorumları okuyalım. İşte programı kapatırken de sevdiğimiz filmlerden, e, kitaplardan söz edelim. Bunlar öneri değil tabii. Tutkuyla sevdiğimiz, keyif aldığımız şeyleri e, paylaşacağız. E, dinleyenlerden merak edenler olursa ya da kimde bir merak, heyecan uyandırırsa onlar e, bakabilirler. O, o halde bu haftaki filmler, kitaplar, müzikler neler? Cuma günkü kayıtta Ramazan Pedro Almodovar'ın Yanuda filmini anmıştı. Yavuz'un e, o, o gün için söylediği film Tereddüt Çizgisi. Bu Selman Nacar'ın bir filmi. Galiba Mubi'de izlenebilir. E, Mubi'de gördüm bu filmi. Ben de izlemedim. Belki ben de vaktim olursa izleyeceğim. Kitap, e, baktım ikisi kitap önermiyor. Ben bari bir kitap e, anayım dedim. Kağıt Ev diye doksan sayfalık böyle küçücük bir e, kitap, yani novella denebilir. E, Carlos Maria Dominguez. Evet, evet adı sanırım buydu. Kağıt Ev isimli e, Hayranlıkla okuduğum bir kitap oldu. Hatta kıskançlıkla okuduğum bir kitap oldu. Kağıt Ev. Çok beğendim onu. Kısacık bir kitap. E, müzikler bölümü, müzik bölümü baktım eksik. Ona da bugün düşündüm acaba kimden söz etsem diye. E, genelde hepimizin bildiği isimler oluyor. Ortak isimlerin dışına biraz taşmak istedim. E, bu da belki çok bildiğiniz, dinlediğiniz birisidir ama ben gene de anayım. Arsenio Rodriguez diye birisi var. Benim çok beğendiğim e, bir sanatçı. Onun özellikle Primitivo diye bir albümü var. Bayılmıştım o albüme. O albümde Fiesta en el Solar diye bir şarkı özellikle e, defalarca dinlediğim bir şarkı oldu. Evet, e, başka da bakıyorum. Yani bazı şeyleri buraya not aldım unutmayayım diye. Sanırım bu kadar. Ee, dediğim gibi yorumlarınızı, önerilerinizi, desteklerinizi bekliyoruz. Bunlara açığız. Bu haftalık bu kadar. Ee, biraz kısa oldu. Doğrusu e, gevezeliği de seviyoruz ama demek ki ben tek başına uzun boylu gevezelikler yapabilen birisi de değilim. Ee, ilginç. Yani kendime şaşırdım doğrusu. De, neyse, şimdilik e, bu kadar. Gelecek hafta görüşmek üzere. Keyfiniz bol olsun. Siz bizi dinleyip geçin. Görüşmek üzere.
Amor Mundi'yi dinlediniz.